Yeni biraz sevgilimle buluştum geldim.
Dedim ki bak dedim kız arkadaşına çiçek almış bu size.
Ben dedim.
İşte teşekkür ederim. Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Hepinize merhaba. Amine Atusay merhaba yok. <laughs> Amine Atusay hariç herkese merhaba. Arkadaşlar şu anda Üsküdar'da La kafedeyiz.
La değil.
<laughs> La. Belki de Ankara'dayızdır.
La. Lüle.
Heh. Kruvasan yedik Eda Aydın'ın tavsiyesiyle ve on numara beş yıldız hemen.
Dünyanın en iyi kruvasan olduğunu iddia ediyorum.
Evet ama Paris'i dünyadan çıkardığımızda.
<laughs> Evet, Paris dünyadan çıkarırsak.
<laughs> Oturuyoruz arkadaşlar. Mecburen buluştuk. Maalesef buluştuk.
Çiçeği Eda Aydın tasarımı.
Eda Aydın tasarlamış. Özel bir aydır uğraşıyor.
Evet.
O yüzden on bir Haziran'a yetiştiremedim. <laughs> Amine'nin yirmi üçüncü yaş günü.
yirmi iki.
<laughs> Kanka hayır ama bir yıl sonra verdik gibi.
Bu seneye iki alalım kanka.
Seneye için.
Tamam. Ya, bak aynı tadı vermiyor işte da.
Anlıyor musun?
Anlıyor musun?
Kanka ya sen konuş.
Hızlandırırız zaten.
Sen konuş konuş. Ben de dedikodu yapasım geldi şu an.
Dedikodu ne var?
Var yapıyor hala.
Ben göremiyorum bunu. Videoda gözükmüyorsun.
Sakin.
Klima var burada. Tamam. Tamam. Bir dakika dakika ver.
Şeyin de var.
Çimenin oraya geç.
Aha şey yanmasın olmasın.
Yakma da.
Gözüküyor mu çiçeği?
Video.
Video mu? Video çekerken
Dilek tut. Dilek tut ve üfle. Alkış.
Ortada kimse yanmaz.
Eşit kanka ya.
Ben köyümden geldim.
Allah'ın şakasında.
Ben ağzımı açıp yiyemem, buraya hızlandırma geç. Yakalanırım.
Koyma.
Yani neresini bilemeyiz. Fransız'a dönmek lazım.
Ama biz yo biz Yalova'ya gidemiyoruz.
Doğum günümüzde bizi götür. Ne bu arka film oynuyor. Yeter ya. Ben izliyorum Şevval. Çimen Show.
Kanka çok komik, çok güzel.
Deli gibi izliyorum. Bir şey bitirdim.
Çok komik, fazla.
Bayburt deyince aklıma geldi.
Aşık Aymaz'ın da dinledi ama. Dinledin mi?
Dinlemekten hoşlanmıyorum. Görmem lazım.
Kanka ama yolda dinle.
Ben yolda müzik dinliyorum.
Onu dinle.
<laughs> Abla seni zaten hiç uzamasan da çıkarsın. Arkadaşlar Kubiş <laughs> bilgiyi vereceğim. Arkadaşlar Kubiş.
Nereden belli bu bilginin doğru olduğu?
Ben öyle duydum. Doğru o yüzden.
Şevval duyduysa
Evet
Şevval diyorsa
doğrudur.
bence de.
yalandır.
Bilgiler sana nereden geliyor?
Lejyonlar arası böyle şeyler konuşulabiliyor.
Kubiş arkadaşlar Süreyya çikolatacısından dönüşmüş adı. Çünkü adam evleniyor. Karısı Kübra, adı Kubiş oluyor. Arkadaşlar Üsküdar sokaklarındayız. Meftune olarak. <laughs> Amine'min Amine'min çiçeği de elinde.
Geziyoruz. Bakın üstüyle çok uyumlu. Çok güzel oldu. Konuşamıyor daha, alışık değil o YouTube'a.
Meftuneler çok konuşmaz biliyorsunuz.
Meftune deme.
<laughs> Meftune.
Değiliz.
Şimdi de kitap kahve yerine gidip kitabını okuyayım, kahvesini yudumlayacağım.
Araba geliyor ama ezilmezsek.
<laughs> Tam bir meftune. Allah'ın izniyle araba bize çarpmaz kardeşim.
Ya sus artık. Aa güneş. Ay gitti. Yine geldi gitti.
Sana geliyor abla, sen yükseklerdesin.
Sadece influencer'lara gelecek. Bir de biraz sonra YouTuber'lara gelecek.
Ben, bana daha yüklenmedi.
Bak geliyor bak. Çok güzel.
Ay adama bak.
Hava da çok güzel.
Adama bak. Bak yanımızdan geçiyor körler ya.
Nerede oynuyor?
Of.
Baktım. Çektim
Çaktırmadan bir Gaye'ye baksana.
de.
Bir dövmeli yani.
Ne var olabilir?
<laughs> Meftune ya.
İnsanları yargılama. O da o da başka türlü bir meftune.
Değişik bir şey.
Meftuneler ya yargılamaz.
Evimize gidelim mi? Bak şurada evimiz var. Buradan baksana. <laughs> Yine buraya soktun.
Siz soktunuz yolda.
La havle. Şöyle gidecektik.
La havle.
Meftuneler la havleler.
Meftuneler. Arkadaşlar Reels çekiliyor. Eda Aydın'ı çiçekle yürürken çekeceğiz. Buradan oraya mı geçeceksin? Oradan buraya mı? Arkadaşlar şimdi de vapurumuza gel. <laughs> Hiç iyi gelmez mi deniz havası? <laughs> Galiba gelmez.
Gelmiyor. Amine hiçbir şey gelmiyor.
Amine hiç iyi gelmiyor. Amine bizimle olduğu için oldukça mutsuz.
Mutlu değil.
<laughs> Keşke doğmasaydım da toplanmasaydık diye.
Doğum günü geçti hani, o da ayrı bir şey.
Yanlış insanlarla karşı.
Bombastic side eye.
Bunu çekmeyeceğim.
Onu alma. İşte arkadaşlar biz çok mutlu, pozitif iki yengeç burcu.
Sadece bizi çekeceğim. Evet yani. İkimiz.
İkizler burcu öyle mi?
Sizler Burcu'na bak benim.
İkizler burcu mutsuz, memnuniyet.
Böyle bakıyor. Onu çekmeyelim boşver. Biz uyumlu da giymişiz zaten.
Biz, biz aynen yeşil yeşil.
Çantam da yeşil, çantan da yeşil göster.
Dress kodumuz da var. Evet, evet. Bakın.
Evet. Yok bir şey bir şey giymiş yeşilimsi ama yeşil de değil.
Yok. Yeşil de değil diyor.
Yeşil olamıyor işte o yüzden.
Yeşil olmuşuz hepimiz dedik. Dedi ki ben yeşil değilim ki.
Onu da kabul etmiyor.
<laughs> O kadar bizi sevmiyor.
Aynı olmak istemediğim için.
İşte öyle bir birkaç yıldır bize böyle tahammül ediyor.
Bugün son günümüz.
Sağ olsun, Allah razı olsun.
Zaruri.
<laughs> Buluşmalarımıza katılıyor diyor.
<laughs> Aksatmadan.
<laughs> Satmadan sağ olsun.
Aksattığı oluyor.
Arada bizi bir yalan söylüyor, erteliyor.
Nerede aksatıyor?
Bir kere buluşmuştuk bir Şevval.
Olabilir.
İş çıkışıydı ama.
Söylememiştik Şevval. Ay Amine'ye.
Aa kanka öğren.
Aa! Evet evet gelmemişti.
Hmm, evet.
Kendi kaybeder.
Ne?
Bize yine küfür etti galiba oradan.
Evet.
İsmini söylemiyor. Çok güzel bir vapur turundayız.
Ama tur başlamadı.
beş dakika.
<laughs>
Beşiktaş'a gidiyorum beş dakikada.
Üsküdar'a gidiyoruz. Ve nereye gidiyoruz arkadaşlar?
Nereye gidiyoruz? Hiç gitmediğimiz bir yer.
Burger yiyelim gideriz arkadaşlar. İlk kez deneyeceğiz.
Hayatımızda hiç gitmedik.
Hiç, hiç biz hep olduğumuz konumdan hiç Beşiktaş'a gitmeyiz orada onu yemek için. <laughs> Hiç bilmediğimiz, yeni bir tat, hiç bilmediğimiz bir tat.
Burger yiyelim. Yeni bir tat.
Öyle hiç biz hangi kıtada olursak olalım hiç oraya gitmiyoruz.
Ama Beşiktaş...
<laughs> Nerede buluşursak buluşalım.
Sadece planlarımızı ona göre ayarlamıyoruz yani asla.
Asla asla.
Ama burger yiyelim çok güzel ya. Hem de Beşiktaş burger yiyelim.
Eda Aydın'ın favorisi.
Bilmiyorum da şimdi.
<laughs> Tahmin yani öyle düşündük.
<laughs> Tahmin ediyorum.
İlk kez, ilk kez gideceğiz.
Güzeldir. Ve denizimiz. Bizi çekmiyor, kendini çekiyor.
Ön kamera. Bacı.
<laughs>
Evet arkadaşlar biz geldik ve yine aynı masa Eda Aydın.
Yine dünyanın en farklı yerine geldik.
En farklı nereye geldik ve yer değişmiyor, masa da değişmiyor <laughs> maalesef.
Evet.
Şimdi arkadaşlar az önce çektiğimiz Reels'ı göstereceğim.
Bir milyon, en bir milyonculuk şeyi ama çok güzel. Kardelen'den çalmak.
Neyin? Kanka ben bunu
Bilmiyorum, Royal Paris. <laughs> Ama AliExpress ürünü gibi bir şeyler satılıyor.
herkes bunu alsın. He.
Ama dünyanın en güzel gloss'u, bakın cam gibi parlıyor ya.
Gerçekten bayağı parlıyor. Ablam ya. Arkadaşlar bayağı bir denedik, şu oldu. Ben şimdi
Çiçeklerim değil.
<laughs> Çaktım ama ama kabıyla AirPods kılıfıyla bile uyumlu.
Ürün yerleştirme.
Çok iyi ama.
Aa evet. Kendime almışım aslında.
Evet, abi onu verip gidecek. Güzel güzel, bayağı güzel.
Güzel ya. Şevaleyer çekiyor.
İşte birkaç deneme ama şuradaki denemelerim çok komik.
<laughs> Şevaleyer çok komik.
<laughs> Sürekli yakınlaştırıp bunu deniyorum.
Şevaleyer üç x'e çalışıyor.
<laughs> Gerçekten. Evet arkadaşlar bugünün de sonuna geldik. Böyle çok tatlı bir gündü. Kızlarla uzun zaman sonra buluştuk. Ben Sakarya'daydım çünkü görüşememiştik. Amine'nin doğum günü de normalde on bir Haziran'da. <laughs> Böyle yirmi sekiz Haziran'da kutlamış olduk. Biraz ertelemeli oldu. Oyun oynarken gitti şu su şişesini taşıdı ki tripod yapabilsin. YouTuber'lık genetik.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle... Sen de kursana.
Merhaba arkadaşlar.
Ver. Bugün sizlerle birlikte çorba videosu çekeceğiz. Şunu şuraya koyalım o zaman. Ay ne yaptım ben? <laughs> Bıraklarımıza bakın.
Arkadaşlar yapraklarımızı görün. Bunları da sen atar mısın?
Dur bir.
Sana zahmet, bana eziyet.
Şimdi oraya koy. Şimdi oraya koyabilirsin. Seni yemem ya. İğrenç gibisin. Hah. Şimdi bir daha çimen toplayıp biz geliyoruz. Abla, arkadaşlar şu an babam ses yaptı da. Şu an odun kuruyor. Çiçeklerimize bakar mısınız?
Sen Minayar, birazcık yaparken isterseniz okul hayatınızdan bahsedin.
Hmm.
Ee, okulda karne aldığımda çok üzülmüştüm arkadaşlar.
Neden?
Okulumu görecek miyim?
Evet.
Gör.
Tatildesin şu an.
Göremeyeceğim. Uzun bir tatilim var.
O yüzden mi üzüldün? Arkadaşın var mı okulda?
Yok.
Ama oyun oynuyorsun onlarla.
Onlar çünkü beni istiyorlar. Ee, Aliş. Yani ona biz neydi adı? Aliş. Biz arkadaşız. Bir zaman arkadaştık Ali ile biz. Gerçekten arkadaşlar. En sevdiğim arkadaşım. Onu seviyorum şu anlık. Onu seviyorum şu anlık. Bakın. Dolma dolusu. Şimdi dökelim mi? Görüşürüz. Arkadaşlar bir dahaki videomuz kürek videosu.
Eslem Mina Ayar. Bu videoyu ne yapalım?
Ee, herkese yolluyorum.
Arkadaşlar şimdi Temmuz'a yeni girdik değil mi biz? Ve Temmuz arkadaşlar biliyorsunuz ki, biliyorsunuz, nereden biliyorsunuz bilmiyorum ama biliyorsunuz. Temmuz'un üçündeyiz bugün arkadaşlar ve e, benim aa benim aa doğduğum ay, doğduğum aya girdik. Vay be, kaç yaşında oluyorum? yirmi iki yaşında oluyorum arkadaşlar. Arkadaşlar yirmi bir yaşım nasıl geçti? Arkadaşlar yirmi bir çok vurucu bir yaştı. Çok ama yani çünkü çok değiştim. Yani gerçekten değiştim ve geliştim. Cemalcan gibi şey diyeceğim, hani ben artık hayır diyebiliyorum diyeceğim ama onu dedikten sonra dememeye başlamış. yirmi ikiden ne diliyorum? yirmi ikiden öncelikle sağlık arkadaşlar. Yani sağlık. Başlayayım sağlık. Başarı. Çünkü K P S S'ye gireceğim. Evet, başarı. İki, hemen başarı. Üç, para. <laughs> Çünkü parasız olmuyor. <laughs> Ama yirmi ikiden çok yirmi üç daha cazip geliyor. Ama yirmi beş çok korkunç geliyor. Benim yaşlarla böyle bir şeyim var. Mesela yirmi yedi öyle gelmiyor bu arada. Büyüdüğüm için korkunç gelmiyor ama yirmi beşi sevmiyorum. Böyle sanki yirmi beşte şey olacak hani. yirmi beş yıldır hayattayım, ne yaptım? Bilmiyorum, yirmi beşte çok e, hayat sorgulayacakmışım gibi geliyor. yirmi yedide böyle bence e, bir şeyler oturacak gibi geliyor. otuzlu yaşları merak ediyorum bu arada. Çünkü bence yirmilerdense otuzlu yaşlar daha güzel. Çünkü otuzda kendini tanıyorsun. Hayatındaki insanlar tamamen belli yani. Ne biri eklenir ne biri azalır artık o saatten sonra hep daha zor. Bilmiyorum, otuzları daha çok merak ediyorum bu şeyde. Bir anda yirmi ikiye atıp da otuzlara gelmem. Neyse arkadaşlar. Hayatımda bulunan insanlardan çok mutluyum. Yani yakın çevremi çok seviyorum. Bunun farkına çok vardım bu sene. Yani ben kendimi daha az yorduğumda ilişkilerimi beni daha az yorduğunu fark ettiğim bir yıldı. Güzel bir cümle. Ve hani böyle kafa olarak e, çok rahatladığımı hissediyorum. Değiştiğimi bu yıl net hissediyorum ama değişimden çok memnunum. İyi ki değiştim. Normalde ben videoyu bitirmiştim ama dün Eslem'le olan kısmı da böyle sonuna bir bonus olarak eklemek istedim. Eslem Mina benim kardeşim bu arada. <laughs> Bilmeyen yok bence çünkü beni galiba hep yakın çevrem izliyor. Bir, bir kişi yorum atmıştı <laughs> arkadaşlar. Benim yorumlar akıllı. Ama aşırı sevinmiştim yani. İzliyorum şu an bilmiyorum. Sadece benim tanımadığım bir kişiden yorum aldım. Şu an o yoruma gidip bakıyorum. Yorum gitmiş.
Arkadaşlar ben bir kişiden yorum almıştım. O da hesabını kapatmış ya da ya da beni sevmemeye başladı. <laughs> Bu videodaydı. Evet, gitmiş gerçekten. Ama biliyorsunuz ki ben gariban olduğum için o videoyu S S'lemiştim yani o yorumu. Şeydeydi, Poyrazlar videosunun altındaydı ve çok şaşırmıştım. Zaten ikinci videom. Neyse yani ilk kez tanımadığım birinden yorum almıştım ve o da beni terk etmiş. Olsun. Canın sağ olsun. Artık ee, <laughs> kalan sağlar bizimdir diyerek videolara devam ediyoruz. Arkadaşlar önceki videomu neden izlemediniz? Kurban olayım. Valla bak izle, izlediniz izlemediniz. Ben bunun lafını yapmak istemem ama şurada biz bizeyiz hani. Neden izlemediniz? Ey YouTube family. Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Tekrar tekrar teşekkür ederim. Umarım keyif almışsınızdır. Umarım sizin için de güzel bir video olmuştur. Yani editlerken çok keyif aldım. Bilmiyorum, siz almadınız mı? <laughs> Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Bu videoyu muhtemelen dokuz Temmuz'da attım. Şu an dokuz Temmuz olması lazım. Çünkü sekiz Temmuz benim doğum günüm. Doğum günümde video atmak istemem. Şu an ben bu videoyu çekerken yirmi bir yaşındayım ama siz izlerken ben yirmi iki yaşındayım. İşte hayat, işte hayat bu kadar. <laughs> Bu kadar kısa arkadaşlar, anlıyorsunuz değil mi? <laughs> Bakın bir video. Ben çekerken kaç yaşındayım, siz izlerken kaç yaşındayım. İyi ki doğdum. <laughs> İyi ki varım. İyi ki yengeç burcuyum. Aa, bu videoda da tam yengeç burcu şeyi var. Yengeç burcuyum iyi ki. Ya yengeç burcunu çok seviyorum ama gerçekten bence zor bir burç. Yani hayat çok zor. Yengeç burcu olmak daha da zorlaştırıyor diyebiliriz. Neyse ama yine de burcumu çok seviyorum yani. Su burcu. Su burcu olduğu için gözyaşını da çok seven bir burç. Denizi de çok seven bir burç. Aa, elli birdik, elli iki olmuşuz. Buradan elli iki kişiye. Aa, abonem elli oldu ama. Bir dakika, ben bunun bir konuşmasını yaparım. Evet arkadaşlar, abone sayım elli oldu. Buradan elli dostuma sesleniyorum. Umarım keyif almışsınızdır. Umarım harika bir video olmuştur. Hemen hemen elliyi gösterelim. Gösterdik. Evet. Arkadaşlar elli kişiye sesleniyorum. İyi ki geldiniz. Hoş geldiniz. <laughs> Muhtemelen ellisini de ben tanıyorum. Snap ailem gibi şu an YouTube yürütüyorum. <laughs> on numara beş yıldız. Ee, izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.